Çarptırdım orayı zaten.
Evet evet onu dedim işte. O seni çarpacağı için.
Ya Nuri şey olsaydı, Survivor olsaydı daha büyük zevk alacaktım ya.
Kınadım.
Arkadaşlar o el bu el. Artık geldi. Zamanı geldi. Artık o el bu el.
Ben Dilara'ya verdim.
Ben artık şovumu yapmaya hazırım.
Aynen ben de.
Ölmüyoruz. Ölmezsek yok ediyoruz.
Yok yok ben di- direkt direkt şey ya.
İlk turdan öleceğimi hissediyorum bence de.
ee, Var gibi sanıyorum.
Uyandırdım orada Mehmet abiyi.
Bir de o da şeydi, şey hamlesi de güzeldi. Hani bir provokatör bir büyücü birbirlerine uğraştırdı da kendisini doşlattı ya.
Evet arkadaşlar yine bir büyücüyle karşı karşıyayız. Bu kez umut ediyoruz ki ölmeyeceğiz ve artık büyücüyle doğru kişiyi doğru rolde tahmin edeceğiz. Her zaman şanssız olduk ve bu rol bize çok az geldi. Ben bu tur kendimi hazır hissediyorum, şov yapacağız. Şov yapacağız. O gün bugün arkadaşlar. O gün bugün ölmedik. İlk turu atlattık. İlk turu atlattık. Sakin kalıyoruz. Oynuyoruz. Haydi bakalım. Çok güzel bir e, büyücü oynuyor, oynuyoruz ve YouTube'a atıyoruz bunu. Chat hazır olun. Hadi bakalım. Pedere bakıyoruz. Ah be peder. Doktormuş.
Ah be abi.
Yazık oldu.
Evet.
Doktor olduğunu anlayıp büyücüm şarttı.
<laughs> Yok artık ilk turdan çarptıysa yani.
Geçen, geçen turdan kalma.
<laughs>
İçinde kalmış değil mi?
Başkanım.
Evet Silvin.
Özür diliyorum. Şimdi e, bu gece bir kill çıktı ama benim bir sorum var.
Senin niye sesin kısık?
Genel ee, Ya şu an bir boğazımda bir sıkıntı oldu da başkanım.
Evet, evet sen devam. Tamam, ben açtım, sıkıntı yok, evet.
Ha, tamam. Ee, bu gece Asabi'ye birisi ya da birileri geldi mi?
Dikkat dağıtıyorum. Hayda, benim en sevdiğim claim geldi.
Hayır, Asabi'ye sormuyorum bu arada bunu.
Göreceğim bir şey
Köy halkına soruyorum.
Evet,
Ben Asabi'nin evinde değildim.
Yok ya.
Bu kadar info başka yok.
Anladık diyecektim, vazgeçtim.
Eğer söylemiyorsa o gelen kişiyi tespit edersem direkt hain diyeceğim bu arada, haberin olsun.
Uy, açık açık tehdit etti.
Sen bu verdiğin infolardan sen bu verdiğin infodan senin tuzakçı olduğunu anladım ben.
O birisi veya birilerine hain diyeceğim.
Büyücü olsam sana tuzakçı basardım.
Tuzakçı değilim abi. Yok, tuzakçı değilim.
Ha, ölürdüm o zaman.
Mehmet abi. Sen yanlış e, anlamışsın.
<laughs> Mehmet abi elendin.
Tuzakçı değilim.
<laughs> Öldüm. Kül oldum.
Bir de ölüp dirildiğimi falan söylesem.
Daha, daha da iyisi abi, merak etme sen.
Sen
Çok yüksek ihtimalle izci de delisi de olabilir işte.
Şeyler olmuş olabilir.
Asabi'ye verdim.
Yarın, yarın sabah yoksun oyunda biliyorsun değil mi?
Olur.
Ya
Ne dedi Asabi be?
Ya bildiğin bu gece e, bir Suat kili taktiği sezdim. Oyun, oyun sonuna kalanlardan bir seçim yaptım. Asabi'ye gittim. Artık hangi rol olduğumu söylemiyorum. Bir şekilde gittim. Birisi ya da birileri geldi.
Asabi ölmedi ki.
Evet.
Dirildim diyor.
Biri, o yüzden birileri diyorum
Niye bu kadar takıldın yani? Adam belki doktor, polis.
Birden fazla kişi gördüğüm için olabilir mesela. Veyahut da bir kişiyi tuttuğum için de
Belki sen gözcüsün.
Yani Şunu demek istiyor.
olabilir.
Şimdi, şimdi doktor olarak düşünüyorum seni.
Nuri, Nuri şunu demek istiyor. Ben hepinizin evinin önüne yağ döktüm. İki kişi asabiye gitti sadece diyor. Öyle mi? Kesenle kaldıranı öldüm diyor.
Vay be, ne kadar da profesyonel.
Ya neyse şimdi şimdi siz şey yapmayın da yani bu gece asabiye gidenlerden
Süremiz bitti.
Ya Silvey'ni asacağım ben ya.
bir tanesi gidenlerden bir tanesi net hain bu arada görürsünüz.
Verdim pas.
Ben hain olsam Nuri'yi
Neden kesmediler?
Abi Asabi
kesmem.
Ben bunu şimdi
kestiler mi?
Hayır.
ben bunu şimdi niye söyledim biliyor musunuz?
Niye hain o zaman?
Ben bunu şimdi
Tabii sen
Abi ne oluyor?
niye söyledim biliyor musunuz?
ölmedin değil mi ya?
Bakın.
Yok yok ben mavra attım da çok karıştı.
Bir şey diyeceğim.
Nuri ölecek şimdi bu gece.
Ben bunu ben bunu niye söyledim biliyor musunuz?
Evet.
Ben ikinci günü göremiyorum çünkü.
Ben
<laughs>
Bari gördüğün renkleri söyle.
hain olsam Nuri'yi
Ben
İnfomu verip gideyim
kesmem.
gibi ya, ben de ölüyorum hep.
yani.
Bütün süre
İnfomu verip gideyim yani.
Nuri, Nuri
Anladınız mı?
bütün süre bitti zaten.
gördüğün renkleri söyle. Gördüğün renkleri söyle ölmeden.
Aynen isimleri de söyle öyle
Nuri
Söylemiyorum.
öl bari.
hortlak. Nuri hortlak hortlak.
Yok. Yok onu söylemeyeceğim. Onu da hak etmiyorsunuz. Çünkü üstüme oynadı.
Evet, hortlak olabilir ya.
Üç tane oy geldi bana.
Hak etmemişiz abi.
Hort kendi birini kendi verdi.
Üç tane oy geldi. O yüzden hak etme, hak etmiyorsunuz. Söylemiyorum.
Abi çok şüpheli bunlar ya. Ya benim niye büyücü oyunumda her şey böyle benim oyunumu zorlaştırmak amaçlı oluyor? Neden böyle milletin çatır çutur kendilerini ortaya attığı rol olmuyor yani? Baksanıza yani Asabi değişik bir rol claimlendi Asabi için. Sylvain garip bir rol claimliyor. Herkes şüpheli davranıyor. Birisi birileri tabiri kullanılıyor. O tabiri de biz keşfettik bu arada. İzci veya gözcü olduğunuzda veya aynı zamanda tuzakçı olduğunuzda o kişiyi birisi veya birileri geldi veya gelmedi diyorsunuz. Bu sayede rolünüz gizlenmiş oluyor. Bir de üstüne deli olma ihtimali al işte. Yani Sylvain'i kınıyoruz. Resmen kendisi ölmemek adına Asabi'yi ortaya attı yani. Adam provokatör.
Yalnız gülücük. Geri kalanlardan gülücük oluştu. Orada dikkat çekiyor.
<laughs> Birazdan somurtma oluşmasın atadan.
Haydi.
<laughs>
Nuri bugün kimin evinde kimli ya da kimleri gördün?
Evet, info var mı?
Evet Nuri.
Bugün İbo'nun evine birisi ya da birileri gelmedi.
<laughs>
Gelmedi.
Hmm. Bu arada ilk gün ben tutulduydum. Onun infosunu veremedim.
Bu elde ben tutuldum.
Oyun içi sohbetin içerisinde dönen espri. Atla eşekle uğraşma. Atla eşekle uğraşma esprisi.
Ben onu gördüm.
Kombine eşek şakası geldi buradan ya.
Okumazsın diye dua ettim de olmadı.
<laughs> Evet.
Evet. Nuri ölürüm diye geçen el esip gürlüyordun. Şimdi çok bir sessiz kaldın.
Evet.
Demek ki hainim Atadan.
İki tur geçti ve sadece iki kill çıktı.
Ben, ben Nuri'ye
Teker teker killer çıkıyor.
Evet.
Suçlanma, temizlenme olayları olabilir.
Ee,
O zaman ben hainim, beni asın.
yani senin rengin de bir hain rengi gibi ama bilemedim.
Geçen elki ortağımı kesenleri kınıyorum.
Hain rengi değil, delikanlı rengi kardeşim.
Hmm. Evet, zero.
ben ilk el ben ilk el asabiye gidip tuzağa bastım.
Bir tuzakçı mıydım?
Oy.
Bildim mi seni ya?
Ben yok, e,
Abi yapma ya.
Ah be.
ben hayır tuzakçı değilim bu arada ama ben bir takım şeyler e, hissetmiş olabilirim bu arada.
Yakalandık. <laughs> Hissediyor musun abi?
Silve ya hainsin <chuckles> ya, ya da yani mumcu filansın, bilmiyorum. Çok karıştırdın ortalığı bu tur.
Ben ben oyumu verdim bu arada.
Evet.
Belli oluyordur bence.
Kime?
Musa.
Zero'ya mı verdin?
Hı hı.
Ver ver.
E, ben köye bir şey sormak
Neden?
Bildiğim bir şeyler var Mehmet abi.
Ya neyi biliyorsun da ya?
Musa bir şey diyecekti galiba.
Musa ben dedi kaldı.
ben
Yine kaldı.
ya birisi konuşunca lafı bölmeyeyim diye sö- söylemedim de ben köye bir şey soracaktım. Büyücü olduğunu söyleyen var mı?
Ben.
Ben büyücüyüm kanka.
Ben.
Güzel.
Ben de büyücüyüm.
<laughs> Oy verdim.
Ben de.
Kara Murat benim.
Ben büyücü değilim.
<laughs> Şu an Mehmet abi ben büyücüyüm deseydi daha dikkat çekerdi.
Musa senin rol neydi? Musa senin rol neydi? Ben büyücü değilim bu arada.
Abi büyücü müsün?
<chuckles> Söyleme
<laughs>
Büyücü var.
rolünü bu arada.
Büyücü var. Abi ben izciyim.
Söyleme söyleme. Ben öyle şakasına dedim onu.
Abi belki deliyim.
Ah mister C üç oy.
Ya be- belki deliyim, onu vuramaz da.
Bana üç oy ne ara verdiniz? Ben
Uy.
Ben kanıyorum.
Maviler vermesin. Yeşiller vermesin pardon.
Masumlar vermeyin.
yeşil, yeşil ve bir kişi daha verirse şu an.
Maviler verebilir.
Maviler de vermesin.
Mavilere karışamayız zaten abi.
<chuckles> Vermesin. Olsun. İyi karışmam, vermesinler. Yani, yani bence tercih olarak. <chuckles>
Allah Allah.
Pas verdim.
Hayda. Pas verin, pas verin gençler.
Eğer, eğer hainler Fenerliyse bu gece mister C ile Sylvain ölür.
<laughs> Hmm. Bence Sylvain Sylvain var ya net tuzakçı arkadaşlar. Ben size diyeyim bak. Bak Sylvain net tuzakçı. Bana bu sefer güvenin. Bu sefer yaptık. Şu, şu yüzden Asabi'ye bir tane hain gitti. O gelen kişiyi safelemek için söyledi Sylvain. Bak net bu arada. Net vurdum. Yes! İşte budur. Ben size demiştim. Zero'yu safelemek için söyledi. Çok güzel vurduk bu arada.
Çok temiz bu arada.
Ya yeter yeter.
Abi.
Oy.
Merak ediyorum
Nuri
Beni gece e, beni gece
rolünü.
Yani bir gün fazla
sor.
Abi.
yaşadım. Bir, bir gün fazla yaşadım diye yani çok yaşamış saymıyorum arkadaşlar lütfen.
Aa.
Ay,
Hayda.
Abi kötü oldu.
dedektifin rollerini alamadık ya.
Be.
Pili Lordis.
Bir kere büyücü olmadığım kanıtlandı. Büyücü olsaydım ben Sylvain'i öldürürdüm. Ama bu turu öldürmüş olabilirim tabii ama öldürmedim.
Öldürmüşsün abi.
<laughs>
Değil.
Nasıl öldürmedin? Öldürdün şimdi.
Abi bir tık öldü ama Sylvain. Hani onu söyleyeyim.
Evet, direkt <laughs> oldu.
Evet Apo.
Ama da değilim.
Başkanım bir önceki el Musa büyücü var köyde diye bir şey ağzından mı kaçırdı? Söyledim anlamadım ama onu niye söyledi merak ettim.
E, büyücü olduğunu söyleyecek var mı diye sordum.
Sonradan da bence
Hmm, sanki
İyi.
büyücü var.
araştırmacı
Şakasına sordum onu.
Evet evet.
birinde gördü de
Latife yapmış.
hmm,
Öyle bir şey varsa bence konuş Musa.
Aa, aynen. Büyücüyü gördüysen direkt diğeri o büyücü gördüğün safe olacak o zaman.
Yok öyle bir şey.
birçok tur geçti.
Çünkü bu kili Nuri kilini büyücü almış olabilir.
Hani büyü, büyük ihtimal onu büyücü aldı ya.
İşte biliyorsan söyle kim olduğunu.
Ama emin değilim şimdi. Deli olduğum kesin mi değil mi?
Ya sen ver infoları. Tamam kanıtlarız biz, sen söyle.
Musa köyde adam kalmadı.
İ- İlk el İbrahim'e gittim. Rolün nedir?
Gözcü.
Gözcü. Doğru. İkinci el Ahmet'e gittim. Bunu da ben safe'liyim. Kendisi polis gördüm. Ahmetcan'a. Üçüncü elde Mehmet.
Oy! Oy!
Ya ben de safe'lenim diye. Deli olmadım kesinleşsin diye. İbo'da şey gözcü gördüm. Ahmetcan'da normalde polis gördüm. Mehmet abide de izci bir de büyücü gördüm.
Ahmetcan'ın ikinci rolünü ne gördün?
Üçüncü elde.
Bu gördüklerinin ikinci rollerini de sayar mısın İbrahim'in, Ahmetcan'ın ve Mehmet abi'nin?
İbra
Evet.
Say ne
İbrahim, İbrahim'in
Bu arada ben izci değilim.
olur say, ne olur say.
kırmızı
Ben izci değilim.
büyücüsün işte. Büyücü gözüküyor bende.
Tamam, İbrahim'le Ahmetcan'ın
E söyle.
İzci ve büyücü.
ikinci rollerini onları da söyler misin?
Büyücü hiç değilim.
İbrahim
İzci de değilim.
Saysın saysın.
İbrahim İbrahim'in kırmızı provokatör. Ahmetcan'ın da kırmızı gözcü. Mehmet abinin de izciyle büyücü.
Ya delisin ya hainsin.
Ahmetcan polis mi?
Polisim de eğer hani büyücü kill almadıysa ben Zero'yu safe'liyorum.
Bir dakika, seni bildi mi şu anda Ahmet?
Ee, İbrahim'le Ahmetcan'ı bildi.
Bildi.
Ahmet, İbrahim kendi söyledi.
Beni de doğru bildi.
Ahmetcan'ı ben söyledim. Hani deli olmadım kesin desin diye. Belki bana güvenmiyorsunuz.
<laughs> Beni bilemedi.
Yani kesinleşti.
Ya da senin doğum bir tanesi.
Abi sen büyücüsün de.
Beni bilemedi köy.
Ahmetcan peki polis misin gerçi? İlk el beni mi tuttun?
İlk el seni tuttum evet.
Tamam ben safe'liyorum o zaman. Yo safe'lemiyorum.
Tam saysana.
İkinci, ikinci el kimi tuttun?
Tek, teke çıkmış.
İkinci el G T C'yi tuttum. Bu elde Zero'yu tuttum ve iki kill çıktı. O yüzden Zero'yu safe'leyeyim dedim.
Doğru, beni tuttu. Beni tuttu.
Hmm.
Ee, geriye
E, tamam,
Değilim değilim.
kalan.
Ahmetcan'la İbrahim'i doğru bilmiş. Mehmet abi izci değil de büyücü o zaman.
Ahmetcan ilk tur kimi bir daha saysana
Evet abi.
Değilim, büyücü değilim.
infolarını. Ahmetcan bir daha saysana infolarını.
O
Değil misin abi?
Ben direkt ben direkt tuzakçıyım.
zaman asacağız.
Allah Allah.
Bir saniye arkadaşlar.
Niye
Kimlere koydun abi?
Zero, Zero
kurduğum tuzakları
İbrahim ilk tur sana
Musa.
Ama neden astınız hemen?
birisi geldi mi? İbrahim ilk tur sana birisi geldi mi?
Bana gelmedi de abi.
Söyle.
Abi bana gelmedi de ben kendime verdim ya.
Mehmet abi astılar.
Mehmet abi bilmiyorum.
Bir saniye, bir saniye, bir konuşabilir miyim?
Bu tur, bu tur sana, bu tur sana kim gelecek onu söyle.
Bu tur mu?
Abdullah, İbrahim, Dilara bunlar
Aa Mehmet abi hortlakmış.
Hortlakmış.
<laughs>
Yes.
Ahmetcan ilk tur kimi
Musa da
Götürecek ya.
tutmuştu?
deliymiş. Deli Musa ya.
Musa deli bu arada. Ahmetcan da polis. Ben polis tutacağım. Ben polisi vuruyorum. Ahmetcan'ı da çarpıyoruz. İnşallah Mehmet abi bana koymamıştır. Hortlak olarak. İnşallah bana yapmamıştır bunu. Mehmet abi bana yapmamış ol be. Hadi ne olursun. Bana yapmamış olsun. Ah ya Mehmet abi. Mehmet abi ya. Ya Mehmet abi ya. Ağlayacağım ya. Abi ya. Ya Mehmet abi ya. Ah, ağlamak istiyorum şu anda. Ahmetcan polisti, Musa deliydi, Atadam'la G T C haindi. Persofon diğer maviydi. Veya Atadam Persofon haindi, G T C diğer maviydi.
Şu an
E bu arada ben
Musa ile Ahmetcan hainmiş.
kazanmak için bir saniye, şu an kazanmak için tek ümidimiz var. İbrahim'in mavi çıkması.
Hainler şokta şu an. Ben konuşacağım birazdan. Aa.
Yes be.
Oy!
Yes be.
Büyücüymüş be.
Bu da, bu da köye kıyam olsun.
Ah ya.
E ben bu arada Mehmet abiyi hortlak gördüğüm için büyücü diye astırdım. Bu da
Zero.
Sen
benim hobim.
Ahmet.
şaka mısın ya?
Efendim?
Ahmet, beni neden tuttuğunu sorabilir miyim?
Neden tuttum?
Evet.
İkinci el tuttum öyle.
Ya.
Bu elde tuttun.
Bu elle mi yok tutmadım.
Bir
Seni ben tuttum.
Ben
Ben, ben polisim.
polisimiz daha var. Atadan mı?
Evet.
Ben tutmadım. Ben Musa'yı tuttum.
bu arada bir
Tamam.
Bu el bana polis geldi.
şey söyleyeceğim. Ee, ben bu el öldürüldüm. Ama Survivor olduğum için, yani zaten doktor yok aranızda, nasıl kalkacağım?
Çarpılmazdık ya. Infoları dinler bulurduk arkadaşlar. Çarpılmazdık ya.
Survivor olduğum için kalkanımı attım ve kalktım.
Çarpılmazdık.
Musa tutuldun mu?
O zaman Ahmet Can'la
Bir saniye.
Şimdi ben
Evet.
Musa hain.
Survivor'ım ve hainlere de
Musa tutuldun mu?
Evet tutuldum.
oynamıyorum.
Musa'yı hain diye işaretlerdim ben.
E tamam, ben Abdullah tuttuysam, Ahmetcan da Musa'yı tuttuysa
Ben Musa'yı
Çünkü Mehmet abinin
Zero'yu kim öldürdü?
tuttum. Aynen.
E dur, Dilara'yı kim öldürdü? Belki yalan info atıyor.
bak bu infodan yakalardık
Ben öldüm
E, yalan işte, onu
işte.
Survivor'ım diyor.
diyorum.
Ee, başka mavi var mı
Onu diyorum.
Evet.
aranızda?
Ama bu zamana kadar niye söylemiyorsun? Bombacı veya büyücü seri
Konuş Abdullah, konuş.
Niye söyleyeyim, salak mıyım ben?
katil olman lazım.
Net
Tamam, bir Abdullah
Musa
tespit ederdik.
konuş.
bir dakika. Musa zaten az önceki saydığı o şeylerden dolayı bir mavra salladı. Tutturduğu ya da yanlış söylediği tek kişi Ahmetcan'dı. Benim tahminim Ahmetcan'la Musa hain. Ben doktorum. Atadam zaten polis olsa ve böyle bir yani hain polis olsa beni tutmaz. Yani şu an Musa ile Ahmet'in yaptığı olayı yapardı.
Kill alıyor.
Aa direkt işaretlemiştik
Yani Ahmet'le
Kimlere gittin peki?
değil mi?
Musa hain.
Pardon, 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 pardon.
Kimlere gittin peki?
Pardon chat.
Sayıyorum. İlkel sarı. Sarı kim?
Her türlü ölüyorduk evet.
Ahmet abi.
İkinci ama şey kurtaramadım. İkinci el zaten tuttun beni. Üçüncü el Nuri'ye gittim. Nuriye'yi canlandıramadığım için büyücü aldı dedim zaten. O infoyu o yüzden verdim.
Yaşayanlardan var mı?
Ee, dördüncü şu elde sen yani Atadan beni tuttu.
Tamam, siz de birbirinizi seviliyorsunuz.
Yok, ben onu sevmiyorum.
Evet.
Fark ettiysen konunun ama bak konunun başında fark ettiysen Ahmetcan beni niye tuttun diye sordum sana.
Doktorum diyorsun ama
Her konu
Ee, benim kafam
Nasıl Atadan'ı
o,
biliyordum da.
safe'liyorum?
o el de çıkmamış yani.
karıştı şimdi. Çünkü hiç doktor geldi diyen de olmadı.
İkinci el, tamam da ikinci el beni tuttuğunda da bir kill eksik çıkmıştı Ahmetcan.
Aynen öyle. Tamam işte.
E, tamam işte. Yani sen ben şimdi tamam.
Tamam da burada yaşayanlardan kimse doktorun geldiğini söyleyen var mı?
Ama güzel oynadık bence.
Tamam bak şöyle söylüyorum o zaman.
Bence güzel oynadık.
Ahmetcan sen beni tuttuğun için kill çıkmadı. Burada ben hain olabilirim. Ama dördüncü elde Atadan beni tuttu ve iki tane kill çıktı. Yani burada ben hain olamam. Yani burada tek çare senin hain olduğun ortaya çıkıyor.
Ya biri hortlak kili, biri hortlak kili.
Tamam da Atadam'la ikiniz de olabilirsiniz.
Onu geç.
Bu el nasıl hot? Ha, aa, bu hortlak kili.
Hortlak gitti ya. Ya bir tane de işte Dilara aldı. Sonra da burada yalan info atıyor.
Ama, ama Atadan bu el yine hain gitmiş olabilir.
Ben öldüm diye.
Net hortlak yani tamam hortlak kill ama hain de oraya gitmiş olabilir.
Abdullah ben seni tuttum. Tek kill çıkmasının sebebi de o, seni görüyorum.
Yani
Direkt sana verdim.
Ver kanka.
Aa, böyle bir satış yok.
Versem mi?
Ver bana. Diyorum ben doktorum.
Verme verme. Oyun bitecek.
bana niye o geldi?
Ahmetcan'a verdim.
Benim Persephone'a oy veresim
Ahmet Can'a verdi. Ben sattı zannettim
Ben
var ya.
bir an.
tuttuğum el G T C'ye kill çıkmadı. Atamı, Atadam'ı da tutmuştum. Gene kill çıkmadı. Bana neye göre verildi?
Bakın siz siz şu anda biz masumlar olarak ee, e, gitti Ahmet Can Asıl'la.
Büyücüyken gerçekten provokatörlerden çekiyorum ya.
Şey, şey, Musa'yı tut.
Allah Allah.
Musa'yı tut.
Allah Allah.
Ee, provoke ederse alabilir bu arada Musa. Tek şansı provoke etmek. Musa'nın tek şansı provoke etmek. Başka hiçbir şekilde alamıyor. Tek şansı provoke etmek. Provoke ederse garanti alıyor. Yani Survivor'a kalmadan diyeyim. üç oluyor. üçe üç oluyor. Yani muhtemelen Survivor'ın da oyunu katar yanına. Provoke ederse. Belki bir kişi daha şaşırtabilir. Polis tutacak da. Provoke ederse işte yani. Anladınız siz yani. Tutacak zaten de. Belki bir şans.
Yani şu anda Dilara Survivor değilse kesinlikle kaybettik.
Ee, per
Belki Dilara'yı bombacı diye tutarlar diye düşündüm.
Dilara'ya baktım, kendisi bombacı.
Ya Musa sen bir kere ya yani masumsan delisin, masum değilsen hainsin zaten. O ayrı mesele de.
Ya bak sen zaten bombacısın, o yüzden oyun bitmiyor şu anda.
Hain de.
Ee, neyse komik değil.
Musa hain de. E diğer hain nerede o zaman Musa?
E, diğer aynı Ahmetcan'dı.
Diğer hain kim o zaman Musa?
Benim.
Tamam. Seni zaten
Eğer beni
Kendim oylarım.
mecbur asın.
kesmemiş olsaydınız Musa size oynardım ama beni kestiniz.
Yo, Survivor olduğunu niye söylemiyorsun ki orada?
Ya niye söyleyeyim?
Zaten büyücü seni çarpmaz.
Büyücü olabilir diye söylemedim.
Bilmiyordu ki senin olduğunu.
Hırsız olabilir, büyücü olabilir.
As, as,
Neyse, beni, beni kesmeseydiniz.
Atıl ama senin aranda kalmıştım ya.
Beni kesmeseydiniz.
Ama seni Ahmetcan
Musa keşke onu kesip
Ah Mehmet
kesmişti.
kesmeseydin ya.
abi, vah Mehmet abi. Ah Mehmet abi ya.
Ah be İbrahim.
Bedirhan, bak Bedirhan, Nazlıcan ve ben kazandık, görüyor musunuz?
Vallahi güzel ya.
Hayır bu arada büyücü niye çarpmasın ki Survivor?
Ah be İbrahim.
Öğrendiği an direkt çarpar yani.
Ben çarpma ama sonuçta Survivor'ı da kazandım.
Ya hem büyücü var hem de hırsız var. O yüzden söyledim.
Ya ben yine dolaylı olarak provokatörlerden çekiyorum. Büyücüyüm. Üçüncü kez bak yine bir provokatör, yine farklı bir rol claim arkadaşlar. Hain de olsa yine bir provokatör yani. Dikkat çekmek istiyorum size. Sayın provokatörler lütfen artık ne olur farklı bir rol claimlemeyin ya.
Doğru bu arada.
İboş sen zaten hayalet almadın seni.
Ahmetcan'ı, Ahmetcan'ı evet beni hayalet aldı da Ahmetcan'ı ben polis diye işaretlemiştim.
Aynen aynen. Ben, ben öldüm.
Yine bak bir provokatörün lafına inandım. Kendi infomda Nuri'yi buldum.
Ay yine zaten her türlü kil olacaktı.
Yine bir provokatörün lafına inandım. Yine çarpılıyordum.
Ah be. Nuri şeye elektriğe öldü değil mi? Büyücüye öldü.
Evet çarptım ben onu. <laughs> Orada orada şey infosu geldi.
Ee, çünkü ben gittim.
Zero ben tuzağa bastım dedi ya. Bak net şöyle konuştum. Dedim ki chat'e de hatta söyledim. Arkadaşlar dedim net dedim. Ee, Nuri tuzak kurdu. Zero bastı. Sırf dedim Zero'yu safelemek için o yüzden soruyordu dedim Nuri. Nuri haksız mıyım?
Sonra geldi bana oy verdi.
Ben burada mıydım ya? Selamünaleyküm. Haklısın İbo.
<laughs> Güzeldi.
Ama, ama Nuri ben ilk el büyücü olsam seni daha ilk geceden vurmuştum ya öyle söyleyeyim.
Ben çok tereddütte kaldım ya.
Abi benim kaderim bu zaten.
Lol bir de bana versin ya.
Ben ikinci gücü, günü görmüyorum. Bugün ilk defa üçüncü günü gördüm. Diyormuş.
Ya ben de suçlaya suçlaya hortlağı suçlamışım zaten.
İki saniye susturuyorum. Evet arkadaşlar, sevgili YouTube, ee, büyücüyle kesinlikle bir win alacağız. Onu da atacağım. Bu bölümü de atacağım. Bu arada izleyebilirsiniz YouTube'dan. Ee, eminim ki güzel bir win alacağız. O da gelecek YouTube'a. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenirseniz, yorum yaparsanız ekstradan kanala destek olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum efendim. Ha YouTube'larda chatte akıyor aslında ama siz tabii göremediniz şu an.